on kişi kalmamız bizim ikinci yarıki planlarımızda da ister istemez değişikliğe gitmemize sebep oldu. Bazı oyuncu değişikliklerini yapamadık. Skoru ikiye getirebilecek pozisyonları da bulduk ama özellikle Musa Ciddi'nin pozisyonu çok rahattı. Bana göre vuruş olarak iyi yaptı ama tutabilirdi, tekrar vurabilirdi. Bunlar küçük nüanslar. Üzücü olan tabii ki yine bir son dakika golüyle iki puanı kaybetmemiz. Ee, şunu söylemek istiyorum. Ne olursa olsun hedefimizden hiçbir sapma olmadan biz en kötü ihtimalle başlangıçta birinci hedef playoff'a kalmak, ondan sonra da şampiyonluğa ulaşmak. Ee, telafisi zor haftalara doğru giriyoruz ama bunun da telafisi var bana göre. Önümüzdeki hafta Şanlıurfa maçıyla bunu telafi edip e, hedefimize doğru ilerlemeye devam edeceğiz.
Özellikle direkten dönen, galibiyeti getir atabileceğimiz gol pozisyonları da yakaladık ama e, beraberlik golünü geç de olsa bulduk. Üzgünüz galip gelemediğimiz için ama kısa sürede dört günlük oyuncularımızla beraberlikte oyuncularımız iyi reaksiyon verdi. Onun için bulunduğumuz konumdan da çıkabilmemiz için aldığımız bir puan bizim için önemli. üç puan almasak da bundan sonraki maçlar için daha çok oyuncularımızın reaksiyonunu geliştirip, oyuncularımızı tanıyıp galibiyet serisi alıp bulunduğumuz konumdan en kısa zamanda yukarılara çıkıp ligi rahat bir şekilde bitirmek istiyoruz.